Herkese merhaba, ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Biyoloji Zümre Başkanı Mahir Coşkun. Öncelikle bugün T Y T sınavına giren tüm öğrencilere geçmiş olsun dileklerini sunuyorum. Şimdi size T Y T sınavının biyoloji bölümü ile ilgili analizimizi sunacağım. Ee, iki bin yirmi iki T Y T sınavının biyoloji soruları hem M F hem T M öğrencileri tarafından kolaylıkla çözülecek düzeydeydi. Bu soruların üç tanesi, toplamda altı soru vardı. Bu soruların üç tanesi dokuzuncu sınıflardan, üç tanesi de onuncu sınıftan gelmişti. Bu soruların temel bilgileri ölçen sorular olduğu belirlendi tarafımızdan. Ayrıca geçen seneye göre bu sınavın zorluk derecesi yine aynıydı. Yani sınavın zorluk derecesinde bir artış olmadı. Evet, yarın A Y T sınavına girecek tüm öğrencilere başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Coğrafya Zümre Başkanı Evrim Sarıgüzmen. Sınavın ilk basamağını tam- tamamladınız. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. iki bin yirmi iki Yükseköğretim Kurumları sınavının ilk oturumu olan T Y T'de coğrafya alanındaki sorular temel kavram ve ilkeleri kullanma becerisiyle etkili bir harita okuryazarlığı gerektirdiğini düşünüyoruz. Soru dağılımlarına baktığımızda her ne kadar soruların sınıf düzeylerine eşit şekilde dağıtıldığı düşünülse de dokuzuncu sınıf konularına daha fazla ağırlık verildiği görülmüştür. Uzun süredir soru gelmeyen ekonomik faaliyet türleri ünitesinden bir sorunun gelmesi sürpriz olmuştur. iki bin yirmi iki T Y T coğrafya bölümüne genel olarak baktığımızda zorluk derecesi orta seviyede, bilgisini kullanabilen ve birden fazla konuyu birbiriyle ilişkilendirebilen öğrencilerin başarılı olacağını düşünüyoruz. Yarın yapılacak A Y T sınavında tüm adaylara başarılar diliyoruz.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Nesibe Aydın Okulları Lise Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Koordinatör Zümre Başkanı Muhammed Fatih Tekeli. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Sevgili arkadaşlar, iki bin yirmi iki T Y T Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularını incelediğimizde tamamının müfredata uygun olduğu görülmüştür. Bu beş sorunun yeni nesil sorulardan oluştuğu ve özellikle haritalı olan gönül coğrafyamızdan gelen bir sorunun öğrencilerimizi zorladığı tespit edilmiştir. Diğer öğrencilerimizi zorlayan bir sorumuz ise Allah'ın zati ve sübuti sıfatlarıyla ilgili olan sorumuz olmuştur. Geriye kalan üç sorumuz ise ayet yorumlama, paragraf ve paragraftan çıkarım yapmayla ilgili olan sorular olduğundan dolayı öğrencilerimiz bunları rahatlıkla cevapladığını söylemişlerdir.
Sevgili gençler merhaba. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Felsefe, Felsefe Koordinatör Zümre Başkanı Figen Uygur Melekoğlu. Hepinize geçmiş olsun dileyerek yorumuma başlamak istiyorum.
Bu yılki T Y T sınavındaki felsefe sorularının yine müfredata uygun sorulardan hazırlandığı, yine filozof bilgisi, kavram bilgisi gerektiren sorulardan hazırlandığını gözledik. Yaşam örnekli sorularla karşılaştık. E, bu da soruların bir kısmının bu bilgilere sahip olmayan e, öğrenciler tarafından zor bulunmasına neden olmuş gibi görünüyor. Ama e, müfredat dışı soru olmadığını, e, ÖSYM'nin yaşam örnekli sorular üzerinden kavram ve filozof bilgisi sorgulamaya devam ettiğini, bu tavrını koruduğunu söyleyebiliriz. Umuyorum ki sınavınız e, istediğiniz gibi geçmiştir ve yine umarım yarınki A Y T'de de benzer bir başarıyı elde edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.
Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Koordinatör Fizik Zümre Başkanı Can Dirican. iki bin yirmi iki T Y T fizik soruları beklendiği gibi dokuz ve onuncu sınıf fizik müfredatından seçilmiştir. Ancak soru sayısının azlığı nedeniyle her konudan, örneğin fizik bilimine giriş, hareket, iş güç enerji, genleşme, sıvıların kaldırma kuvveti ve elektrik akımı gibi sorular yer alamamıştır. Beklediğimiz gibi sorular temel fizik bilgileri kullanılarak günlük hayat problemleri ve bunların yorumlanması üzerine kurgulanmıştır. Öğrencilerden alınan bilgilere göre bilimsel herhangi bir çelişki bulunmamaktadır. Sınavın fen bilimleri bölümünde geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi fizik dersinin belirleyici nitelikte olacağı tahmin edilmektedir. iki bin yirmi iki T Y T fizik bölümünde elektrostatik ve iki bin yirmi birde olduğu gibi optik sorusunun Türkiye genelinde zorlayıcı ve belirleyici nitelikte olacağı tahmin edilmektedir.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Nesibe Aydın Okulları Rehberlik Koordinatörü Tuğba Yağcı. Hepinize T Y T oturumunu tamamladığınız için geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. iki bin yirmi iki T Y T'de Türkçe alanında çeldirici şıkların olduğu sorulara rastlamaktayız. Bu durum sizin Türkçe'de zaman harcamanıza neden olmuş olabilir. Matematik alanında ise problem ve sayılar sorularının fazlalığı dikkat çekmiştir. iki bin yirmi bir T Y T'ye göre matematik daha yapılabilir düzeydedir. Fen alanında geçen seneye oranla aynı düzeyde sorulardan oluşmuştur. Sosyal bilimler ise daha çok T Y T'de alıştığımız tarzdaki yorumlama sorularından ziyade bilgi ağırlıklı soruların varlığı bulunmaktadır. Hepinize yarın gireceğiniz A Y T sınavında başarılar dilerim.
Merhaba arkadaşlar, ben Nesibe Aydın, Koordinatör Kimya Zümre Başkanı Berna Başaran Torun. Y K S sınavının ilk basamağını tamamladınız. Hepinize geçmiş olsun. iki bin yirmi iki T Y T Kimya Testi soruları dokuzuncu ve onuncu sınıf M E P müfredat kazanımlarına uygun olarak hazırlanmıştır. iki bin yirmi bir T Y T Kimya soruları ile benzer nitelikte olan iki bin yirmi iki T Y T Kimya bölümünün düzenli çalışan ve kazanım eksiği olmayan öğrenciler için çözülebilir düzeyde olduğu belirlenmiştir.
Tüm öğrencilere yarın uygulanacak olan A Y T sınavında başarılar diliyoruz.
Arkadaşlar, ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Matematik Bölüm Başkanı İlhan Beyaztaş. iki bin yirmi iki T Y T sınavında matematik sorularında müfredat dışı soru sorulmamıştır. Soruların geneli bilgi yorumlama, analiz, mantıksal çıkarma dayalıdır. Öğrenci okuduğunu anlayan ve denklem kurma becerisi olan öğrencilerin rahatlıkla yapabileceği bir sınav olmuştur. Bununla birlikte soru tipi ezberlemeyen ve analitik düşünen öğrencilerin bu sınavda bir adım öne çıktığı görülmüştür. Geometri sorularında yeni nesil sorulara yer verildiği ve bu soruların da geçen yıla göre daha kolay olduğu görülmüştür. Yarınki sınavımızda tüm öğrencilere başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Tarih Koordinatör Zümre Başkanı Aylin Köktel. Sınavın ilk basamağını tamamladınız. Hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. iki bin yirmi iki T Y T sınavının tarih bölümü sorularına baktığımızda beş tarih sorusundan üçünün yoruma dayalı, iki sorunun ise tarih bilgisinin yanı sıra kavram ve coğrafya bilgisi içerdiğini gözlemledik. Soru dağılımı geçen yıllarda olduğu gibi bu yılda dokuzuncu sınıftan iki, onuncu sınıftan bir, on ikinci sınıftan iki soru şeklinde geldi. Özellikle kavram ve coğrafya bilgisi gerektiren soruların belirleyici olacağını düşündüğümüz iki bin yirmi iki T Y T sınavının tarih bölümü adına orta seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Tüm öğrencilere yarın girecekleri A Y T sınavında başarılar diliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, öncelikle geçmiş olsun. Ben Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Türkçe Koordinatör Zümre Başkanı Yunus Coşkun. iki bin yirmi iki T Y T Türkçe sorularına baktığımızda özellikle anlam bilgisi sorularının e, metinlerinin kısa olduğu ancak çeldiricilerin yoğun olduğu, bu anlamda birkaç orta düzey soru dışında genellikle üst düzey zorlukta sorulardan oluştuğunu görmekteyiz. Dil bilgisi konusunda az sorunun geldiğini, ses bilgisi, cümle türleri ve anlatım bozukluğu konularından soru gelmediğini görmekteyiz. Sonuç olarak bakıldığında özellikle anlam sorularının belirleyici olduğu, Türkçe sorularının iki bin yirmi iki T Y T içerisinde belirleyici olduğunu vurgulamaktayız. Herkese geçmiş olsun. Yarınki sınavda başarılar.